Herkese merhabalar, ben Buse Fidan.
Bendeniz Mehmet Hilmi Eren. Bugün sizlere çocuğu olan, çocukla işi olan herkesin, annelerin, babaların, öğretmenlerin, eğitimcilerin faydalanacağı, istifade edeceği çok önemli bir projeden, bir çalışmadan bahsedeceğiz. Aile Fakültesi. Aile Fakültesi'nde doksana yakın isimle, duayen hocamızla buluşabileceksiniz. Ağustos iki bin yirmi iki tarihine kadar devam edecek ve belki de ardından devamını da sağlayacağımız Aile Fakültesi'nde pek çok isimle buluşabilme imkanınız olacak. Aile Fakültesi'ne ücretsiz ön kayıt yapabiliyorsunuz ve adımları da çok basit. Nasıl ilerleyecekler?
Hocam adımlarımız çok basit. Aile fakültesi nokta com'a ilk önce giriyoruz. Daha sonrasında ücretsiz ön kaydımızı oluşturuyoruz. Sonrasında Ev Okulu Derneği olarak biz size bir S M S gönderiyoruz ve bir grup linki var bu S M S'te. Gruba dahil oluyorsunuz. Yazışmaları, mesajlaşmaları, bildirimleri oradan takip edebilirsiniz. Sonrasında Ev Okulu Derneği YouTube kanalına abone olmanızı rica ediyoruz ve orada katıl butonunu göreceksiniz. Katıl butonundan Aile Fakültesine üye olabilirsiniz.
Sizi dahil edeceğimiz grupta canlı yayın linklerini, eğitim programlarını paylaşıyor olacağız. Canlı yayına katılırsanız çok güzel, çünkü canlı yayında hocalarımıza sorunuzu iletebilirsiniz. Ama katılamasanız da canlı yayına,
Katılamasanız da kayıtlardan izleyebilirsiniz ama canlı yayına katılmanın avantajı aslında canlı yayında interaktif bir şekilde hocalarımıza sorularınızı yöneltebilirsiniz.
Aile Fakültesi'nde kaydı bulunan bütün anne babaların, ebeveynlerin ve eğitimcilerin hepsinin bir de hediyesi var aslında. Yani bütün programın dışında, o doksan civarında konuşmacı ve webinarın dışında önemli bir eğitimi de size aslında hediye etmiş oluyoruz.
Evet, müthiş bir eğitim hediyesi hazırladık sizler için. sekiz saatlik yaratıcı online drama eğitimi vermiş olacağız.
Bu da önemli çünkü özellikle evde çocukla yapılabilecek drama aktiviteleri, drama oyunları gibi bu konuda bilinçlenmek hem ebeveyn açısından hem bir eğitimci açısından çok çok önemli. Tamamen sosyal bir amaçla yürüttüğümüz Aile Fakültesi'nde annelik ve babalık becerisinin gelişimini merkeze aldık. Aslında anne ve baba olmak sadece çocuk doğurmakla olan bir şey değil, çocuk sahibi olabilmekle olan bir şey değil ya da sadece anne ve babamızdan gördüğümüz ebeveynlik becerisiyle çocuk eğitiminde aktif rol alamayız. Bu konuda eğitimcilere kulak vermemiz, onları dinlememiz ve onların bilgilerinden istifade etmemiz bize göre çok önemli ve sadece sembolik bir ücretle bu süreç içerisinde yer alabiliyor bütün katılımcılar. Çünkü istiyoruz ki gerçekten birçok ebeveyn, birçok anne ve baba ve eğitimci bu konuyla ilgili herkes Aile Fakültesinden faydalansın, istifade etsin. YouTube kanalımıza abone olduktan sonra, katıl butonuna tıkladıktan sonra Aile Fakültesini seçtiğinizde orada Kariyer Fakültesindeki tüm içeriklere de erişebiliyorsunuz. Yani tekrar bir kariyer fakültesine kayıt yapmanıza gerek yok. Kariyer Fakültesinde de kariyer gelişimi ile ilgili bilgilendirmelerin olduğu bir platform. Bir de tabii psikoloji fakültesi var. Orada da ruh sağlığı alanında bilgilendirmelerin olduğu bir platform. Arzu edenler tabii ki oraya da kayıt olabilirler.
Ben Deniz Aile Fakültesi'nde sizlerin olmasını çok ama çok önemsiyorum. Ebeveynlik becerisinin gelişimi açısından, anne ve babalık ruhunun yerleşmesi açısından eğitim anlamında umarım ve diliyorum ki sizler de Aile Fakültesi'nde bizlerle olursunuz. En son programın sonunda bir katılımcı sertifikası da vereceğimiz bu programda umarız görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.